Ben gidiyorum. Dizi başlayacak. Dizimi izleyeceğim. Tamam, ben de dizimizi izleyeceğim, gibi <laughs> Ben gidiyorum. Dizimizi izleyeceğim. Tamam, ben... <gülüyor> <gülüyor> ben... <gülüyor> Akşam canlı yayın var mı? Bir girelim mi? ya yine. Evet. E Hadi Hiç Hiçbir zaman. E, ve <gülüyor>. vermek isterim fakat yukarı kaydırma yüzden... Onu bi gel tamam. bir evet. yani gel de ya. Çok ne oldu? Bu akşam dizimiz de var değil mi? Hmm, bu akşam. Bu akşam kaç? 28. bölüm. Ha? Kaç içi bölüm? Bak sen de bilmiyorsun. 18. 18. Benim bilmediğim için ne, ne biliyor musun? 19 galiba. Ezberleyebilir mi? Ne kadar zordu? Yaklaşık 3 saniye falan. Hayır. Üç, evet, buyurun girelim kayda. Evet sessiz olduk. 4. 4. Şöyle Çok değer verdiğin kadın doğum günü buluştu yüzden bir şey olur,

Ben gidiyorum. Dizimizi izleyeceğim. Tamam ben de gidiyorum. Ben de dizimizi izleyeceğim. Hoşça kal. Bay <laughs> bay. <bye. gülüyor> ne izliyorsun sen? Açıklayabilirim. Neyi açıklayacaksın ha? Neyi? Ama beni bir dinle. Hayır seni dinlemeyeceğim. Ne yapıyorsun? Şık, şık. Şeydir o ya, şey var, emniyet, şeyi var, emniyeti aç, aç emniyeti bir daha. Bizim artık bir TikTok hesabımız var. Evet, hem de birlikte. <laughs> Sarp Kalp Anıl. Anıl ama yazıyla kalp. Ekranı yukarı kaydırıp direkt olarak ulaşabilirsiniz. Evet, ekranı kaydırarak. Allah <laughs> affetsin, artık var bu hesap. <laughs> ne, ne oldu? Geldi. Ben onu dememiştim. Sen <laughs> de iyi misin? İyiyim, iyiyim. Ben iyiyim. Siz nasılsınız? Milana Balkonova Balkon, 07. 07. Efendim, Buram? Altı gel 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 sen de beraber. Burak canlı yayındayız. O yüzden şu Burak an söylemek ister misin? En hoşlandığın ve çalışmayı sevdiğin oyuncu kim? Ben zaten söylemesine gerek yok. Burak değil. gerçekten söyledi. Kapat. Kapattık çok kolay. Kapatmadık. Geçen ne söyledin gerçekten. ya? Nasıl ya? Sayesinde tam işte kapattık. Dalga <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bugün de bunu kanıtladı bu arada. Evet. Ne yaptı? Ya. Ne yaptı? Kerem çok rahatsız oldu. Ne yaptı? Ee, uh, anlatacağım. Ee, anlatacağım. Hadi burada anladın. No, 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 no. Yeah, anlat. Ne oldu? Anlat. Labro say hi. What's up? Labros. Uh, Labros. Evet. You're well. Okay. Okay. okay, tamam. Labros, I love you. Özlem, I miss you. Hadi. Yeah. yeah. Evet, ne yaptı? Ne yaptı? Başka soru Kerem için. <laughs> Programla ilgili bir şey oldu. Kerem. De... güne yine kötü başlamamı sağlayacak biri bir şey çıkıyor işte bak. Bak lafları bak bak. Bak hareketlerim. bak. İstariye tüm dünyadan çok ciddi tepki yağıyor. Yani mesaj geldi. Çok yüklenmeyin arkadaşlar. O da öyle biri. Hayır yani ben burada keyifli keyifli kahvemi içiyorum. Güne başlamışım. İyi bir gün olsun diye. insanlığa olan inancımı kaybettim. Ya. Yemin ediyorum 1700'lerde falan yaşasaydın Sitare, cadı diye asılırdın sen. Sitare'ye tüm sevmediğim çok ee, ciddi, Şöyle ciddi söyleyeyim, yağıyor. bir tane yani, mesaj, yani bir mesaj, mesaj geldi. Ee, bir ikincisi cadı arkadaşlar. güzel gözlü demek. O da öyle çok diyor. teşekkür ederim. Ben de Hayır, teşekkür yani, teşekkür ben, teşekkür ederim. Ederim. ben bunu keyifli keyifli kahvemi içiyorum. Kim? Aha. ah, okay. Hemen gidiyorlar. hemen gidiyorlar, hemen gidiyorlar. Kusura bakmayın evet. arkadaşlar, yani requestleriniz geliyor herhalde ama hemen yok oluyor. Um, birini alacağız, hemen bir soru alacağız, ondan sonra kapatmak zorundayız. Ve cık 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 cık. Sema. Hepsi unable to join ama. Nedense olmuyor. Bence heyecanlanır. Kapatıyorlar mı? E, Kapatmayın yani ya. Okey. <laughs> Neredesin ya? Gel. Okey, birini seçtik. Seçtik mi? <laughs> Görmüyor Yok. Yeah. Hello. Ah, Merhaba. <laughs> Ay, çok iyi canım. Türkçe Okay. <laughs> Nasılsın? Iyi misin? Hoş geldin. <laughs> Adın ne? Kübra. Kübra, Selam çok Kübra. memnun oldum Kübra. Ben de sizi bekliyordum. Sizi izleyeceğim. Ya yani biz mi izleyeceksin? <laughs> çok güzel bir zaman, mi? şanslısın. Kübra bize sormak istediğin bir soru. Evet. Hadi sor bakalım. Gerçek hayatta da sevgili olabilir miyim? <laughs> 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 Kübra, diziyle, <laughs> alakalı, diziyle alakalı bir şey sormak istiyor musun? <laughs> Sorayım. Kütüphane bölümü gerçek miydi? Hangisi? Kütüphane. Kütüphane. Kütüphane bölüm bu akşam bölümde bu var. Bu akşam var, evet. Siz peki heyecanlandınız mı? Yani bazı sahnelerde heyecanlanıyoruz, bazıları heyecanlanmıyoruz. Ya çok mutluyum şu an. <laughs> Teşekkür ederiz aramızda katılıyorsunuz. Çok Çatın memnun iyi olduk Kübra. Atıyoruz. Bay bay. Bay bay. <laughs> Okey artık canlı yayın şu an ya. yayınlarımızda hep birini dahil edip. Böyle... Her zaman yapamayabiliriz 2 dakikalık oldu Normalde bu mesela 3 dakikalık bir şeydi ama. <laughs> o yüzden sizi çok seviyoruz. We love you.